Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm yeni misyonlar gelmiş, onları oynayacağız. Şimdi ilk önce sandığımızı açalım. Niye ne? Hep aynı şeyler çıkıyor. Oğlum dışarıdan serseriler var ya. Amına koyayım. Şimdi 481 vs Tier 2 Classic Units. Tier 2 normal kostümler gelecekmiş. Both teams on the start'ta 2000 gold. 2000 gold'la başlayacakmışız. Swordcraft'ı kontrol edemiyormuşuz. Yani onlar da Archidon'u kontrol edemiyormuş. Hard. 8 tane. Dur bir kostümleri ayarlayak öyle. Biz de klasik yapakla. Heykeli değiştireceğim ama. Heykel bu olsun. Şimdi madenciye ya da ver ya. Deve vermeyeceğim. Devi zaten heykeli var. Şimdi okçu kullanamıyorlar. O yüzden bak Magical'a bir tane ver. Yani bir tane de şey ver. Aha. Direkt başladık. Büyücü mü bassaydım ya? Dur. Şey basak. Dur çok olmasın. Neyse onlar kassın. Dur. Ses biraz daha çıksın. Ben Spirit'ı basacağım. Aslında bak okçu da verebilirdik ha. Ya ben her oynadığımda ben illa dev kullanırım yani. Dev kullanmazsan oyunun tadı çıkmıyor çünkü. Oğlum aşağıdan vuruyorlar. Ne oluyor?
Kesin video sesi çok gelir. Ben bunu hep yaşadım çünkü. Aslında bak büyücü basabiliriz. Basabiliriz, basabiliriz. Bu adamlar büyüyor. Ha. Şunu azıcık aşağı indir. Tamam. Eğer bak dev heykelini aldıysanız deve puan vermeyin. Ve siz kontrol edin devi. Bir de deve heykeli alın, çok fazla hasar vuruyor. Büyücüyle bir gidek şunlara ya. Gelin lan buraya. Okuduklarım. Dın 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 dın. Gelin lan koduklarım. Dalın lan la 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 la. Ha aman kodum. Ben arkadan dolaşan Z. Hop 120 çakan Z. Hadi bakayım. Siz bu arada çıkıyorsunuz. Tamam durun be. Mericimiz var mı? Yokmuş. Tamam ya dalın artık, bunların işi kolay. Bak minyon sen değil de. Minyon gelsen bana. Oğlum, devime vurmayın lan. Koduklarım. Gel. Bana vurun bana. Tamam sen gel o zaman.
Hadi amına koyayım, bu işi bitire. Aa, dur dur bir kaçın. Gitme ölmeden önce amanı. Dalın lan, büyücümüz oluyor Allah. Ya işte saldır lan şuna manyak. Aa, vuruyor haramlar. Amına koyduğum yat aşağı. Devi alacağım. Devle kontrol etmesi daha güzel oluyor.
Defend. Attack.
Vurun. Allah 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 Allah. Hadi lan.
Defend.
Durun bir de.
Attack.
Kolaydı. Bak burada 5 dakika yazıyor. Ben 7 dakika olmuş video. O nasıl oluyor? Neyse. Çok uzattık. Dın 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 dın. Şimdi 482. Gold Rush diyor. Altına hücummuş. VS Tier on the Tribals. VS Tier 3 Woodland Tribals. What the common. Bütün birlikleri kontrol edebiliyormuşuz. Altına hücum olacakmış. Bir de Tier 3 yani şey vahşi kostümler yani 3. Seviye full nerede? Full galiba. Bir de Tier 3 Woodland yani bitki kostümler var ya, onlar gelecekmiş. Şimdi bak bitki kostümü ise vahşi ise sersemletme hasarı yemezler bunlar. Okçu ordusu iyi gidebilir ha. İlk önce bir madenciyi fulle. Bak önden Spearton'lar korurken arkadan da okçular patır patır vuracak. Mantıklı taktik. Çünkü bunlara dev işlemez aga. Dur bir şey gelene kadar.
Man the fort.
Tamam.
Defend. Man the fort.
Saldırın madenciler. Dın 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 dın. Aynen bakın sersemletme hasarı yemiyor.
Lan vursana. Aa, kafa vuruyor. Cibiliyetsize bak. Madenci kaç lan. Ya bak başlayacağım senin kafana da ha. O kafan çarım bak. İki kişiye vurmak yakışıyor mu lan şerefsizler. Ama kodum. Sen böyle. Bak ben bunu oyalayacağım. Gelin siz. Ananı. O okçu cibiliyetsiz nerede? Madenciler kaçın lan. Ananı. Ulan bak. Git diyor ki özel güç kullan. Kullanmayacağım. Allah dalın lan. Cibiliyetsiz nerede ya? Vurun onu. On. Tamam durun. Defense'de durun aga. Gel sen bir sen buraya. Ananı. Dev lazımmış. Dev lazımmış. Mış geri kaçmış. Oğlum madenciyi öldürmeyin lan. Koduklarım. Bak madencilerimi öldürmeyin. Gebertirim bak burada. Birazdan hoplatacağım bak. Gelin lan şimdi. Devim be adamım benim. Her yerde yardımcı. Yanlışlıkla sesi kapattım ha.
Durun aga, bize tank lazım. Oo.
Man the fort.
Kaçın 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 kaçın. O büyücüsü de var. Sıçtık. Sıçtık vallahi. Şimdi bak, tankın canı biraz daha olsun. Pek de yanlış kullandık ama neyse. Bak dediğim gibi geri sekiyor. Dur, şu anda oyunun sesi çok geliyor. Sen bir gel bakayım ya şuraya.
Bak bak, dalga geçmece. Yok ettik. Bu kadar. Bu çok kolay. Şimdi sandığımız varmış. Onu bir açalım. Yani ölü falan çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.